Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. beş on bir Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, bu haftaya güçlü bir dolunayla başlıyoruz. beş Ocak'ta on dört derece Yengeç burcunda meydana gelecek olan dolunay sizin dokuzuncu evinizde oluşacak. Ee, dolunay Uranüs, Plüton ve Ay düğümleriyle açı yaptığı için çoğu zaman biraz daha kadersel etkiler taşıyor olacak. E, kontrol dışı durumlar karşımıza çıkabilir veya çok güçlü olaylarla karşılaşabiliriz. Ee, özellikle eğitim hayatınız, yurt dışı bağlantılı işleriniz, ticari konular, e, bu alanlarda bazı güçlü değişimler meydana gelebilir. Hukuksal işleriniz varsa e, yine bu dolunayın enerjileriyle beraber onlar sonuçlanabilir. Uranüs ve Plüton etkili olacağı için artık kararsız kalacak, e, kal-, e, kalamazsınız bu dönemde ya da belirsizlikler ortadan tamamıyla kalkabilir. Olaylar biraz daha netleşebilir ve kesinleşebilir. Daha çok geçmiş konuların tamamen sonlanabileceği ve yeni konulara, e, doğru ilerleyebileceğiniz bir dönemde olacaksınız, e, sevgili akrepler. Evet, geçtiğimiz hafta üç Ocak'ta Venüs Kova burcuna geçmişti. Bu hafta beş Ocak'ta Merkür Kova burcuna geçecek. Dolayısıyla, e, kişisel gezegenler Kova burcunda ilerlerken, e, ev ve aile ile ilgili konularda biraz daha hareketlilik getiriyor. Ev, emlak, mülk işleriniz varsa onlarla ilgili bağlantılar, iletişimler, haberleşmeler, görüşmeler artabilir. Ee, Yay burcunda ilerleyen Satürn'ün şu dönemde ev, emlak, mülkle alakalı bağlantılı işlerden, e, bazı gelir elde edebileceğinizi ya da uzun vadeli anlaşmalar, sözleşmeler imzalayabileceğinizi de işaret ediyor. Çünkü bu hafta Merkür, Venüs'ün, e, Satürn'le yapacağı, e, olumlu temaslar bu alanlarda destek verebilir. E, ev içerisindeki sosyalliğiniz artabilir. Yani aile üyeleriyle daha fazla bir arada olabileceğiniz gibi evde daha fazla misafir ağırlayabilirsiniz. Evin içerisinde kalabalıklar olabilir. Evde kullanmak üzere bazı iletişim cihazları alabilirsiniz örneğin. Merkür Kova burcunda ilerlerken, e, elektronik araçların bu alanda değişmesi söz konusu olabilir, yenilenmesi söz konusu olabilir. yirmi bir Ocak'ta Merkür'ün retroya, e, geçeceğini hatırlay-, hatırlatayım. E, bu nedenle yeni bir cihaz almak istiyorsanız Merkür retrosuna kadar bunu almanız daha doğru olur sevgili akrepler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz